Hadi bakalım. Evet, Haşhaş'ın kompleks klanından Obje 257 tankıyla otoyol haritasında 9 seviye ve 8 seviyelerin olduğu bir standart maçta efendim. Bu maçın en güzel özelliği ise artı olmaması. Artı olmayınca ben bayılıyorum bu maçlara. Artı olmayınca ağır tankın keyfini süre süre oynayabiliyorsunuz. Haşhaş kardeşimiz de gerçekten bunu başarıyla yerine getirecek. Replay'i biraz hızlandırdım. Pozisyon alıyoruz çünkü şu anda. Obje 257. Bu tank biraz değişik bir tank. Bu tankın ön zırhından ziyade yan zırhı çok manyak. Şimdi birazdan göreceğiz bunun zırhını nasıl kullanmamız gerektiğini. Alet yeni geldi oyuna. O IS-7 ağacını vesaire değiştirirlerken tankın yerini oynattılar ve IS-3'ten sonra IS-7'den önce bu tankı buraya yerleştirdiler. O yüzden çok yeni. Çoğu insan da bu tank gökten geldiği için bu tankla çok oynamadı açıkçası. Çok da bilmiyor insanlar bu tankı nereden delmesi gerektiğini. Genelde altın mermiyle ön zırhından direkt yapıştırıveriyorlar. Ya da işte komple kaos içerisinde bir şekilde vuruluyor. Ama tankı tanıyorsanız eğer, tankın açısını nasıl kullanmanız gerektiğini, zırhını nasıl kullanmanız gerektiğini biraz biliyorsanız eğer, bu tankın zırhı çok enteresan işler yapabiliyor. Güzel bir topu var bu esnada. 122 mm'lik bir topu var. 440 hasar veriyor. 258 de deliciliği var. Altın mermisi heat. Altın mermisiyle de birlikte 315 mm deliciliği var. Karşısına böyle bir IS-3 geldiği zaman çok zorlanmadan 258 deliciliğiyle onu delebilir. Ve bakın, Haşhaş'ın verdiği açıya bakın. Yani burada atıyorum şöyle bir uzaklaşalım. Birazdan düşman tanklarına gene açı verecek. Bak mesela çok çok değişik tanklar var karşısında. Her telden tank var. Çift namlulu var. Normal var. Zırhlısı var. Zırhsızı var. Hepsinden var. Ve birazdan tankının zırhına nasıl açı verdiğini göreceksiniz. Ben hayatta normal maçlarda öyle açı vermezdim. Ama demek ki böyle açı vermek gerekiyormuş. Bunu öğrendim. Obje 257, Obje 257'ye karşı ön üst plakasından delemez. Apçır mermiyle zor o iş ama ön alt plakasına doğru ateş ettiğinizde ya da hafif böyle teker çarkına doğru ateş ettiğinizde delinebilir. Şimdi karşısında kendi muadili tankı direkt aldı. Ön alt plakasına nişanını aldı ve 257 ile yaptığı versus'ta durumu eşitledi. O da hasarını attı. Ama asıl bizim gözümüz orada değil yani. Bizim gözümüz şu önümüzdeki tanklarda. Ama biz 257 ile hobi olarak uğraşıyoruz.
Top performansı bu tankın biraz kötü. Top performansından kastım deliciliği ya da alfa hasarı değil. Hareket ettiğinizdeki o nişangahın büyümesi ve sonra küçülmesinden bahsediyorum. Burada o yüzden bu tanka düşey dengeleyiciyi ve bunun yanında da hızlı nişan almayı takmak önemli. Üçüncü donanım olarak da sürgüyle bence bu üçlüyle bu tank gayet güzel bir performansa ulaşır. Bu üçlü donanım tankın top performansını iyileştirir. Bunun yanında mürettebat'a tabii ki anlık atış, konforlu yolculuk, işte tüm mürettebat üyelerine kardeşler takımı gibi yetenekleri de vermek zaten elzem. Biz bunları konuşurken Obje 257 ile alakalı Haşhaş kardeşimiz 2700 hasara ulaştı. Ah, T30'u orada tutturamadık. Mauşen ileriye doğru atılıyor. Mausçuk oradan geçerken ona vuramayacağız. Emil 1 de oradan bize kabarmış durumda. Ve zırhımıza verdiğimiz açı mevzusu şu anda başlıyor. Bak abi, şöyle komple yan duruyor neredeyse. Çok ufak bir açı veriyor düşmanına. Ama onun dışında neredeyse komple yan duruyor ve ön plakasını göstermiyor. Ben böyle olacağını bilmiyordum. Bak şimdi. Yani Haşhaş kardeşimiz bu işi bilerek yapıyor bak. Bak şimdi. Abi normalde T-30 şöyle duran bir Sovyet tankının kafasını kopartır. AMX 50-100 çatır çatır delmesi gerekir. Ama delemiyorlar aga. Abi delemiyorlar. İnanılmaz. T-30'un topu stok topu olsun. Gene deler abi. T-30'un stok topu bile 250 deliyor yani. Bu bizim arkadaşımızın burada nasıl açı vermesi gerektiğini bilmediği anlamına gelmiyor yani. Şu ana kadar her bir düşmana karşı bak çıkışa bak. Normalde hiçbir tankla böyle çıkamazsınız ama bu tank böyle çıkmaya izin veriyor. Baksana abi. <laughs> Tamamen yengeç tarzı çıkmalık ama o yengeci çok iyi ayarlamak lazım. Çünkü tam ufak bir noktası var, o çarkın oradan yiyebiliyor. Yani bilmiyorum, ben çok Obje 257 maçı izlemedim. Ama şu ana kadar gördüğüm Obje 257'nin o saçma zırhını baksana abi, en iyi kullanan arkadaş diyebilirim. Hani çok da fazla replay izlemedim. 5-6 tane 257 maçı izledim. Diğerleri hep normal atak yapılan maçlardı. Ama Bu şekilde bu tankın zırhını kullanıldığı, bu açıyla kullanıldığını gördüğüm ilk maç benim. O yüzden benim çok garibime gitti ve size de göstermek istedim. Çünkü bu tank neredeyse hepimizin garajında var ve nasıl oynanacağımızı çoğumuz bilmiyoruz. Ben de dahil olmak üzere. Bu kadar açı verildiğini bilmiyordum Obje 257'ye. Bakalım Obje 257 benim garajımda duruyor mu hatırlamıyorum ama yakın bir zamanda garajıma eklerim, şu açıyı test ederim yani. En kötü basın hesabında falan test ederiz. Bu arada Haşhaş kardeşimiz, biz bu kadar tankın ve nasıl açısının kullanılacağıyla ilgili konuşurken 6200 hasarını attı. 6 kill aldı. 10'a 4 falandı maçın skoru. Orayı komple toparladı. Şehrin içini komple toparladı. 5700 sektirdi zırhından ve bu sektirmelerin hepsini bilerek yaptı. Ve maçı 13-11'e getirdi. Az önce de Skoda'yı da garaja doğru uğurladı. Ve skoru 13-11'e getirdi bu devasa kötü giden maçta. Geriye kim kaldı? Jagdtiger var ve 4 kilo olan Boraske kardeşimiz var. Jagdtiger yukarıya gelmiş. Boraske de çukurun içerisinde. Jagdtiger'ı cap yapmaya çalışıyor ama cap'ine izin vermezler. Haşhaş kardeşimiz de Yageru'ya doğru basıyor. 8. kilini almak için ileriye doğru atıldı. Tüm maç boyunca sektirdi. Artık bir hasar yiyip hasar atma peşinde koşabilir. Jagdtiger Apçır mermisini yüklemiş. Yapıştırıverdi Haşhaş kardeşimize. Haşhaş kardeşimiz Boraske'ye bakıyor bir yandan. Kontrollü bir şekilde Jagdtiger'a doğru çıkıyor ve bakın yine sektirdi. Abi yani biliyor aga. Biliyor yani. Biliyor. Gerçekten güzel tankını bilmenin maçın skoruna nasıl etki edeceğini görebileceğiniz güzel maçlardan bir tanesi. Bu tankın bu kadar potansiyeli olduğunu ben açıkçası bilmiyordum. Tamam, top tier olabilir. Tamam, karşısındaki tanklar T30 mesela full olmayabilir ama diğer tankların delemeyişi, bu kadar böyle açısının kullanışı bence oldukça başarılıydı. 7300 hasar, zırhından 6500 sektirme, 8 kill'le karşı takımın yarısını silip süpürerek takımına zaferini kazandırdı kardeşimiz. Diyecek lafım yok yani. Adam oynamış beyler. Adam oynamış.
Hadi bakalım. O zaman hem replay'i oylayalım hem de maç sonucuna bakalım. Obje 257 maçı için oylamalarımız açıldı. Buyursunlar, buyursunlar, buyursunlar efendim. Anket linki. Ben kendisine katıksız, kemiksiz 10 puanımı veriyorum arkadaşlar. Pardon, yanlış şeyi kaydırdım. Chat'i şuraya kaydıracaktım. Ben kemiksiz 10 puanı veriyorum. Benim gözümde bu tankı hatasız bir şekilde oynadı bu arkadaş. Her şeyi yerine getirdi. Kesti, geri döndü, kepini de savundu. 8 kilini aldı. Mis gibi bir maçtı. Gelin şimdi biz de hep beraber maç sonu raporuna bir bakalım abimizin. Bir tankası, 4 tane bröve, Radley Walters madalyası, soğukkanlı madalyası sonuna kadar hak etti. Çelik duvar madalyası, yüksek kalibre Tapkan'la birlikte 135.000 kredi, 3800'de deneyim aldı. Takım skorlarına bakacak olursak 7315 hasar, 8 kill ile birlikte zırhından da 6500 sektirmesiyle birlikte tam 1716 saf deneyim kazandı. Top tier çıktığı bir maçta. Yani karşısındaki herkes kendisiyle eşit ya da aşağı seviyede bir tanktı. Buna rağmen 1700 saf deneyim aldı. 10 seviye maçta bunları yapmış olsaydı 2000 küsürdü bu saf deneyim. Öyle söyleyeyim size. Detaylı raporlara bakacak olursak 65.000 kredi kazandı. 37 bonusundan geldi. 40 küsür bin harcadı. Toplamda da 90 küsür bin krediyi cebine kar olarak bıraktı. 9,5 dakikalık neredeyse bir maçta. Çiçek gibi bir maç. Eline koluna sağlık arkadaşımızın. Ben çok beğendim açıkçası. Obje 257 hakkında çok şey öğrendim bu replay'den. Top sizde chat. Oylar gelsin. Oylar gelsin ki görelim. Bakalım bu replay'imizin maç sonucu ne olacak? 127 oy gelmiş zaten. O zaman biz de programımızı açalım. Ortalamalarımız belli olsun. Ankete oy verelim. Son bir kere daha atıyorum anket linkini. Son oylar da gelsin. Anket linkini bir kere daha gönderdim. Son oylarımız da geldikten sonra ilk replay'imizi kapatıyor olacağız. Rollout.
150 oy olduğunda kapatıyoruz efendim. Hadi bakalım. Bir oyumuz kaldı. Hadi lan, bir oy kaldı. Ha, aranızda oy vermeyenler var. Ayıp ayıp. Sabaha kadar durma <laughs> uyumak lazım. <laughs> Aynı yengeçliği 10 tierlere yapsa yine seker miydi? Emin ol çoğu yine sekerdi. Çoğu yine sekerdi. Evet, 160 oy oldu. 9.2 puan ortalamasıyla replay'imizi böylece kapatmış olduk. Allah güzel maçtı. Haşhaş kardeşim. Eline koluna sağlık. Gelelim size. Sizin de böyle maçlarınız varsa yapmanız gereken iki şey var. Bir, önce replay'inizi WoT Replays'e yüklüyorsunuz. Böylece biz sizin maç sonu raporunuzu görebiliyoruz tüm detaylarıyla. Sonra iki, bu replay'in ama şu yukarıdaki linkini kopyalıyorsunuz. Mr. Botoş'un Facebook sayfasına mesaj olarak gönderiyorsunuz. Bu kadar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ben belli aralıklarla bu replay'leri indiriyorum, izliyorum ve eliyorum. Sonra da gelip burada birlikte izleyip puanlıyoruz efendim.